Geçtiğimiz günlerde, Gökhan Çıra ile evliliğini sonlandıran, 37 yaşındaki, sosyal medya fenomeni Selin Ciğerci ile, eski manken, Deniz Akkaya arasında yaşanan, "Senin çocuğun olmaz" kavgası sonrasında, Akkaya, 3 gün zorlama hapis yatmıştı. Selin Ciğerci, mahkemeye başvurarak, kendisine haraket ettiği gerekçesiyle, Deniz Akkaya hakkında tedbir kararı aldırmıştı. Koruma kararına uymayan Akkaya hakkında, 3 günlük zorlama hapsi verilmişti. 3 gün, Bakırköy, Kadın Kapalı Cezaevinde yatan Akkaya, cezaevinden çıktıktan sonra, Selin Ciğerci için, "Ben bu kişiye konuşurken Okan diyeceğim, gerçek ismi Okan çünkü. Ben hapisteyken, konuşamamam için, tedbir kararı aldırmaya çalışmışlar." Akkaya'nın tahliyesinin ardından Ciğerci, avukatı aracılığıyla, Beykoz Asliye Hukuk Mahkemesi'ne, Akkaya hakkında 100.000 liralık manevi tazminat davası açmıştı. İkili arasındaki gerginlik giderek tırmanıyor. Ünlü ikili günlerdir magazin gündemindeki yerini koruyor.